Selamlar YouTube, yeniden bir CS kaça. Alo. Türkçe konuşmak istiyorum, evet. Evet, tamamdır, iyi günler. Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yeniden bir CS kasa açılım videosuyla karşınızdayım. Bakalım bugün ne çıkaracağız. Umarım yine çılgınlar gibi eğleneceğimiz Gold'lar. Gold. Ghost değil, Gold'lar çıkarırız. Daha fazla bekletmeden hızlıca videoya geçelim. Geç. Şimdi hacı 20 tane Prizma 2, 20 tane de yılan kasası var. Her birimize kaç tane düşüyor? Matematiğim yetmedi lan. Olsun. Neyse, bir prizma kasası, bir yılan kasası, öyle gideceğiz.
39, 13.
Her birimiz birer tane açarız.
13 bir kişiye bir fazla kalıyor.
14.
Yani bana.
O zaman kasayı ben açacağım.
Hayır.
Senin elin uğursuz.
Büyükler önden başlar arkadaşım. İlk kasayı ben açıyorum.
Su küçüğün.
Şimdi şöyle, su küçüğün kasa büyüğün, işte onu diyorum ya, enayi.
Aha.
Neye göre büyük ama?
Sağlam kalça. Şey kasa.
Nereden? Seni seçtim Pikachu. Aç.
Prizmadan mı aç?
Neye göre büyük ama? Ben boyum senden daha uzun mesela.
Boyun daha uzun ama benim beynim daha büyük.
Aha. Mor çıktı yine.
Başladım. Direkt morla başladım hacı. Kasa açılımlarında beni geçebileceklerini düşünüyorlar. Bu yüzden her birimiz sırayla birer tane açacağız. Şimdi Prizma 2 açtım değil mi?
Evet, yılan kasası onda sıra.
Tamam, yılan kasası hayır. Bir prizma bir yılan, sonra sıra ona geçecek. Sonra sana geçecek. Anladın mı şimdi?
Ha. Ha.
İkişer tane açacağız yani.
Peki bütün sıramı geçecek.
Ondan sonra şunu alacağım. Evet, bütün sıra geçecek. Bu arada ben niye kulaklık kullanıyorum ki? Şunu da aldım hacı ben. Kulaklığa gerek yok. Moruk. Gönder gelsin.
Boş beleş saç.
Digo.
Glock 18. Güzel. Kış harikası Glock 18'imi de aldım. Sıra Deniz'de. Patlat bakayım hacı.
Şakası mı?
Ben bir tane mor çıkardım şimdi. Bakalım kim önde bitirecek. Kasa açılımlarında siz uğursuzsunuz. Eliniz kötü diyorum.
Ha.
İnanmıyorum. Kiralaya basma lan.
Düşün şey çıkıyor, bıçak çıkıyor, kiralama yapıyor.
Hayır, kiralamada sarıyı kaldırıyor. Kutudaki bütün silahları veriyor. Bir hafta sonra hepsini geri alıyor. Tamam. Gördün mü? UMP barikat çıkardım. Şimdi prizma kasasında sıra.
Prizma kasası açacağım.
Yılan kasası bir tane açtım. Aç. Bob Marley değil mi lan o?
<laughs> Görmedim.
Ay, Glock 18'in üstünde. Bak abi ya. Bak işine kardeşim. Şu an ben önde gidiyorum. Deniz'i yendim.
Prizma ile başlayacağım.
Başla prizmayla. Bak Bob Marley değil mi?
Yok değil.
Şu kadın ya.
Emruklar sohbetinize doyum olmuyor. Sen de mavi aldın. Geç bu işleri.
Bir tane mavi aldım daha. Dur, ikinciyi seçeceğiz.
Sen geç bu işleri. Aç yılan kasası aç şimdi.
Yılan kardeşim.
Yılan oldu.
Ben bu AWP'yi getireceğim sana şimdi.
Aynen moruk.
Neyse eldiven al haydi.
Eldiven alalım.
Herkesin eldiven.
Gönder gelsin. Şimdi
Bir tane bile sarı çıkmadı.
tak. Al işte. Al işte bak. Mavi alıyorsun moruk, mavi. Yani bu iş sizin bildiğiniz gibi bir şey değil arkadaşım.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz.
Burada sihir var.
Deagle çıkarttın bana.
Sihir var. Bak mor çıkardım ben. İki tane mavi çıkardın. Kes sesini şimdi. Bu parmaklarda sihir var.
Az sonra ben pembe çıkartırsam susacağım mı?
Bak. Şunu seçiyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun ki o piti piti karamela seni seçtim Pikachu. Tamam mı? Bak şimdi. Oynat.
Sen sadece ırkçılık yapıyor.
Gözlerimi kapattım.
Oynat.
Evet, bana ırkçılık yapıyor. Bak benim bulamıyor. Sürüyor hep de.
Ne yapıyor?
AK gitti.
StatTrak Deagle aldım. Mavi kaplama. Bak.
Mavi.
StatTrak diyor.
Ucuz. Baktık fiyatların hepsinin.
StatTrak diyor arkadaşım. Bu ne bu arada? Aşınma durumu 0.5. Çok kötü lan. Savaş görmüş. Boş ver. Kötü geldi. Çok kötü geldi. Bir fabrikadan çıkmış olsaydı görürdün o zaman.
Fabrikadan çıkmış değil. Beni alakadar etmez.
Görürdün o zaman.
Benim açtığım silahlara bak. Hadi fabrikadan çıkmışsa.
Bunu açıyorum.
Büyük hissediyorum Hocum Bey.
Ben de çok büyük hissediyorum. Ver moruk. Bu arada arkadaşlar gold falan çıkarsa zıplayamam.
Şimdi eldiven açacak.
İmkansız, mümkün değil. Dün gece motordan takla attım da birazcık.
Aynen gold.
Bu yüzden <laughs> bacağım sargılı bir şekilde
Al işte bak. Hep bana özeniyor. Ben çıkarttıklarımı çıkarıyor. Bak gördün mü?
oturuyorum. Bak buna rağmen, dün takla atmama rağmen geldim burada kasa açılımı yapıyorum.
Ayağını kaldırayım mı yukarıya?
Ben daha ne, ben kaldıramıyorum. Sen kaldırırsan çığlık atarım, boş ver.
Şimdi Deniz ikimizden birinin gold çıkartması gerekiyor. Yoksa abimin dilinden düşemeyiz.
Ben mor çıkarttım.
İmkanı yok canım benim. Mavi çıkardım. Geç.
Ne açtın?
Sapla sıradaki kasayı.
Prizma mı açtın sen? Evet.
Prizma açtı ya. Şimdi sırada yılan kasası. Aç moruk.
Bak bu çıkacak ha.
Bak o kadar rahatım ki şöyle bekliyorum şu anda yani. Mavi alıp gidecek. Bak, mavi aldı gidiyor yani. Oğlum söylememe gerek yok bak.
Şimdi beni izleyin. Beni izleyin.
Bir tane daha dönseydi ne olacaktı?
Yılan, bak yılan kasasıyla başlayacağım bu sefer, tamam mı?
Aç hadi. Başla yılan kasasıyla.
Dur, Allah'ın dediği olur, yapmadık.
Hadi hadi.
Neyse bir sonrakine.
Bir sonraki ne yaparsın?
Mor ne
Show TV. Show TV. Bak yine mavi aldı. Oğlum yılan kasasından bile mordu, gold'tu çıkaramıyorsan böyle prizmadan
Allah. 2-2 atlıyorum. Allah'ın dediği olur. Allah yalan söylemez.
Yürü git lan.
<laughs> Sonunda ben
o nasıl bir şey?
<laughs> bir de çıkıyormuş, kırmızı var.
Oy kırmızılar geçti bak, kırmızı geçti.
Kırmızı var. Alırsam al bak, morumu aldım.
Kırmızı geçti, mor aldı. Tamam. Tamam, mor aldı.
Eşitlendik seninle. Benim morum daha değerli.
Sen bir mor, ben hayır, sen bir mor aldın, ben bir mor aldım.
Benim morum daha değerli.
Bu hala uğursuz. Sen gusül aldın mı lan?
Dur.
Doğru söyle.
Şimdi bu 6. kasaya başlayacağız değil mi?
Bu bizi patlatır.
4 tane açtın.
Bilmiyorum ya, anahtarları zaten ona göre aldım.
Hayır, en sonunda 1 1 1 açmamız gerekiyor çünkü.
Niye?
Ben gusül inanmıyorum.
Ha?
Olur, fark etmez.
13 kasa açacağız ya her birimiz.
Tamam, sıkıntı yok, ayarlarız onu. Anne videodayım şu anda.
Burayı keseriz.
Tövbe estağfurullah.
Sen niye bana ayrımcılık yapıyorsun lan?
Sen siyahi olduğun için seni kameram algılamıyor şu anda. Tamam.
Irkçı pislik sen oluyorsun pezevenk.
Moruk ver bunu.
Söylüyor.
İzle. İzle bak.
İzliyorum. Bir tane bile mor geçmedi.
İzle.
Bir tane bile mor geçmedi. Hepsi mavi bak.
Yine Deagle geldi. Tamam.
Bir de en ucuz değil.
Harbiden en ucuz Deagle geldi.
En dandik saçma şeyleri çıkarıp bize bak.
Görevde kullanılmış. Kapat. Bak arkadaşım. Bu iş bu şegıl yapılır.
Ben hepsinde artık Allah'ın dediği olur yapacağım.
Sonra alır gidersin. Bak kırmızı geçti bir tane ama gold gelecek.
Aa, kırmızı geçti.
İnanıyorum.
Geldi gol. Mavi.
StatTrak geldi yine. Gördün mü? Şuraya bir gel. Gel şuraya.
Bir görevde kullanılmış.
Bu neymiş? Görevde kullanılmış ama aşınmışlık durumu 0.1.
Çöp.
Anladın mı?
Çöp.
Hadi.
Siz Allah'ın dediği olur yapmıyorsunuz diye mi bu?
Evet.
Şimdi o USP'nin yapacağım.
Aha.
Güzel. Deniz de bir tane mor aldı.
Pahalı çıkarttı o ikimizinkinden de pahalı.
Çifte baret. Az aşınmış.
Az aşınmış bir de.
Güzel. Güzel. Kapat şunu.
Şimdi oturup ağlayabilirsiniz.
Şimdi bir tane de Prizma 2 aç moruk. Şu Prizma 2'den bir tane gol gelirse bu arada çılgınlık olur.
Vallahi yeter artık, bir tane bıçak gelmemiz almamız gerekiyor artık.
Evet evet, bir tane bıçak almak gerekiyor.
Hep eldiven hep eldiven bayıyor ya.
Hep aynı eldiveni veriyor bir de. Güzel AWP kılcal damar. Bu pahalı ha.
Az aşınmış.
Az aşınmış. Bu pahalı.
Özel tasarım.
Çek elini.
Biliyorum. Kaliteli insanlar kaliteli şeyler çıkarır.
Güzel. Aç bakayım hadi.
İyi lan. <clears throat> Kaç tane var? 3, 6, 9, 12. 3, 6.
Öbüründen de 12 ya. Yanlış saydım herhalde.
Doğru saydım ya.
Tamam aç.
Açalım. Şaşı bakayım.
Supplement moruk. Bak o kadar rahatım ki hiç heyecan yok. Yani abi yapamıyorsunuz bu işi ya.
Kasayı aç. Bunda da mı altın şey alsam? Yok yine. Biz sondan devam edelim. Sonda gold, mold, altın, mor bir şeyler çıkartıyoruz.
Hadi. Çok iyi. Kılcal damar
Gelmedi.
gelmedi vallahi. Sen nesin görevde kullanılmış.
<laughs> Ucundan atlattık.
Ucundan atlattık. Şimdi
Anahtarla mı açacaksın?
bak 2, 4, 6, 8, 9, 18, 19, 20, 21, 22 tane var.
Ama hepsi ikisinden aynı değil.
Okey miyiz?
Anladın mı?
Tamam, o zaman sırayla prizmadan açalım, sonra yılan kasasına dönelim. Her birimiz bir tane.
Daha mantıklı.
Saplıyorum ben acı. Birin birini açacağım. İçimden öyle geldi. Gold geliyor. Bak gold nasıl çıkarılır izle.
Prizma kasası.
İzle. Sadece
Pembe. AK gitti yine.
vallahi pembe AK gitti.
Görevde kullanılmış yine.
Oğlum ucundan kaçırdık.
Niye benimki daha iyi?
Aç. Prizma açıyoruz sadece şu anda. Sonra yılan kasasına döneceğiz. Ulan o AK'yi alsaydım var ya.
O AK.
Gold çıkarana kadar
Bak AK durdu orada. Göründü.
çöp.
Sen birin biri, ben sonun sonu. Nerede?
Şurada en sonuncu anahtar. En son anahtar.
Mikrofondan görmüyorum.
Aşağı indir. En son kasa. Sapla bakayım. Bu arada mantıklı bir şey ya. Genelde sonda çıktığı için her zaman son kasayı açmak çok mantıklı.
Gözlerimi kapattım.
Kulaklarını kapat.
Tak Deagle.
Sikeceğim bu değil artık. Bari şeyine bakan fabrika çıkışı mı?
Sıra bende mi?
Eskimiş.
Eskimiş. Geç.
İyi, gene iyi.
Geç bu işleri arkadaşım. Üçün üçünden devam. Aç. Üçün üçünden sapladım moruk. Bir tane artık gold almak zorundayım. Yani bu iş abarttı.
Mor gel bari ya.
Abarttı. Görevde kullanılmış.
Görevde kullanılmış.
Yazık size. Şimdi ben kaçın kaçını açayım.
Kafana göre anahtarlar önünde dizilmiş.
Ben 8'e 8 var mı?
Daha iyi matematiğin yok mu?
Yok herhalde.
Yok, 7 tane var.
7 tane var.
O zaman ben
7'nin 7'si Cristiano Ronaldo totemi. Ne dedin?
Tamam mı? 7'nin ama bende 7 şöyle değil.
Amına koyayım, atomu parçala demedik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sıranın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet arkadaşlar, bugün saymayı öğreniyoruz.
Bak atomu parçala desek evet. Yani bu kadar uzatmayacak bu olayı.
İnşallah kesinlikle
Bir de gol çıkart.
Bak hissederek açtı bir de.
Hiçbir şey gelmedi de.
Oynat.
Okey, yine ucundan kaçtı.
Ananı. Şu AK'yi ucundan kaçırıp duruyorum, gıcık olmaya başladım ama bunun anlamı ne biliyor musun?
O AK'yi ben alacağım.
Bizim töremize göre Valve'in ölüm hakkı gelmiştir, bana bir tane gold verecek. Pembe vermedi, kırmızı vermedi bu kadar kasa içinde. Bana bir tane daha gold verecek. Şimdi ben ne açtım onu hiç bilmiyorum. Saplamasyon bu sefer ya. Bu sefer hissetmeden açtım. İçimden gelmedi açarken.
ben
Caciki pilaki.
Denizden sonra niye sen açtın yine? Sıra bendeydi.
Hı.
Harbi mi?
Evet.
Tamam.
Benim sıramı yedin.
Aç bir tane, sonra Deniz açsın, sonra sen aç.
Öylesini açıyorum.
Barbunya pilaki. Oynat.
Diyeceğim ama ha.
Boş moruk boş.
Hayırlısı ki.
Cacık.
Geride kullanılmış bir de.
Kapat ya. Açsana.
Çok oyalanıyor ya.
Gerçekten.
Bak Biden ha.
Abi video baydı. Cart curt zart zurt.
Aha, bunun son kasası bana denk geliyor herhalde. Hop pembe.
Çok iyi.
Hop pembe.
Çok iyi.
Oturun ağlayın.
Deniz öne geçti.
Neymiş? Kim kimi baymış?
M7. Şu an Deniz öne geçti.
Az aşınmış bir de.
Az aşınmış bir de 0.1. Çok iyi.
Bakalım burada.
Şimdi sıra sende yine.
Yine bende mi?
Evet.
Aa, ne kadar şanslıyım.
Ben iki defa açtım ya, bu yüzden sıra sende.
Yok, son kasa bana denk gelmiyor zaten. Deniz'e denk geliyor bunda.
Denize denk gel. Aç.
Bir seferkinde sen kaç tane var ama durayım.
Yeter ama hep aynı şeyleri çıkartıyorum. Bak kafayı yiyeceğim.
Harbiden hep aynı şeyleri veriyor.
Bu ne?
Val bizi germeye
Kedi.
Az aşınmış.
başladı. Az aşınmış. Kapat. Hacı aç şunu. Bunu istiyorum. Canım bunu istedi bir anda.
M4'lü versene.
M4 kırmızı saplarız.
Ya da Deagle kırmızıyı.
Alacağım mı? Bugün pembe.
Hop bir pembe daha.
Pembe.
Baksana şeyine.
Tak savaş görmüş.
Ha.
Cacık. Ama sonuç olarak pembe.
Pembe.
Şu an benle Deniz eşitiz. Sen
Ben geliyorum.
Bu ne eşit?
ağla.
Sen otur ağla.
Al.
Bir pembe bir mor çıkarttı.
Bir pembe bir mor. Ne anlatıyorsun?
Az aşınmış be.
Olabilir.
Şöyle yapacağım.
Ben şimdi kırmızı çıkarsam önce geçiyor muyum?
Evet.
Tamam. Gold çıkarsam.
Gol çıkarana kadar kimse seni geçemez.
Maçı.
Hadi.
Bunu açacağım. AK'yi ver ya. AK çok işimde kaldı.
Harbiden benim de çok işimde kaldı o AK.
3 kere gösterdin ama elletmedin.
Güzel. Bu neymiş? Görevde kullanılmış. Kapat moruk. Şimdi yılan kasasında sıra. Başla Salih.
Siftahı ben mi yapıyorum?
Yap. Sıra sende oğlum.
Bu kaçıncı kasa?
Son kasa.
Hayır. 4, 7, 11. Kaç? 13. 13 tane anahtar yok ya ama.
Aç aç. Açtan açtan.
Hop. Çok pembe mor bir şeyler geçti ama vermeyecek.
Vermeyecek vermeyecek.
Arkadan besleniyoruz nasıl bir cümle oldu sence?
Şimdi geldik yılan kasalarına. Arkadan sen besleniyor olabilirsin şahsen.
Hayır, arkadan yemek geliyor, iyi besleniyoruz.
Ben arkadan beslenmiyorum. Ben arkadan beslenmiyorum arkadaşım. Sen arkadan besleniyor olabilirsin.
Arkadan yiyoruz birlikte.
Ver şuradan son anahtar, son kasa.
Bilgisayarın arkasına dön.
Aç, al. Genelde sonunculardan çıkar illaki. Bak.
O Deagle. Aa bak bir tane daha pembe var.
İzle.
Aa Deagle.
İzle.
İzle.
Aha.
Ne oldu?
Bir ben olamadınız ya.
Bir gol çıkaramadık moruk. Az aşınmış.
Az aşınmış.
Güzel.
Ben fabrikadan yeni çıkmış çıkar.
Şimdi
Fark etmiyor kardeş.
Benimki daha pahalı birader.
Aç.
bak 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 bak.
Kırmızı değil, bize sarı lazım moruk.
Bakalım.
Mavi izle gelme.
Ve
Hiçbir şey beğenmiyorsun. Kırmızı diyoruz, sarı.
Sen enayisin. Sen kasa açmayı bilmiyorsun arkadaşım. Kasa böyle açılmaz. Birden webcam'ini açtı.
bakmadan.
Bana bir hareket yaptı. Şok.
Hayır ya.
Oo.
<laughs> Yakalamak üzereydim.
Kapat.
Ucundan sıyırdı.
Moruk. Şu anda şuradan eldivenimi alıp gidiyorum. Diğer kasadan bıçak vermedi. Bu kasadan nadir eldiven veriyor sadece. Aldık gittik. Ah lan oğlum.
Oldu mu?
Yani.
Ah lan oğlum.
Ace yazıyor orada.
Hadi.
Ben kaşınmaya başladım.
Şuna bastım.
Kasalar bitti ve hala hiçbir şey alamadık. Büyük sıkıntı. Büyük patladık.
Dur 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 dur. Durma.
Hop bir tane daha pembe geçtiydi.
Büyük patladık moruk.
Patlamadık. Ben bu işi çözeceğim. Rahat ol. Rahat ol.
Ne anlatıyorum bu oğlum?
Bana gelecek, bana bak, bir sonraki videosundayız.
Rahat ol. 5'in 5'i yaptım.
200 dolar. İyi geceler.
Sen istiyorsun. 300 dolar.
Bir tane bile altın geçirmedi ama farkında mısın?
Altın geçirmez zaten. Altın çıkacaksa en sonda geliyor. Garanti veriyor altın olduğu zaman. Nesin sen eskimiş, kapat.
Salih sen arkaya Şimdi
Son 4 kasa. Sen, Deniz, ben, sen.
Moruk.
Sen de bitiyor.
Evet.
Salih aklından yemeye devam ederse zaten bize gelmez.
Şunu da açtım. Eldivenimi aldım gittim.
Ya eldiven çıksın da bu şansta yine bizi sustursun ama çıksın yani artık ya.
Eldiven almadık. Yine almadık. Yine almadık.
Eldiveni ben alacağım yarısı.
Senin açacağın son kasa.
Eldiveni ben çıkaracağım, bir teke ben bir teke on.
Demek ki bundan sonra ne yapacağım? Kasaları tek başıma açacağım. Sürekli siz araya girip dokunduğunuz için bugün bütün şansım eridi. Ne zaman dokunsanız çöp çıktı böyle. Valve bize bok gönderdi arkadaşlar. Yine bok gönderdi. Yine bok gönderdi.
Ben güveniyorum kendime.
Şimdi hissetmeye başladım.
Hallak.
<laughs>
Ne olur gel. Çağırdım.
Neredesin Yüce anne?
Mor çıkardım.
Helal.
Mor.
Bak ne olur gel dedim diye mor verdi.
Tak.
Savaş görmüş ama. Şimdi sende de yapalım.
<laughs>
Lütfen.
Şunu aç hacı.
Mama.
Son anahtar. Sapla. Gelmen gerekiyor artık.
Ama zıplamaz.
Vermen gerekiyor artık.
Dur bekle tutayım. Gelirse.
Stop.
Yine vermedi.
Dur dedi bitirelim.
Az aşınmış.
Prizmadan da
Devam et.
Ne olur bıçak ver.
Hadi be oğlum. Buradan bıçak almam gerekiyor. Oğlum
Aa kırmızı geçti.
Tamam.
kırmızı geçti.
Verecek.
Kırmızı geçti de vermiyor, vermiyor. Kral damarı da vermedi.
Prizma açacağım. Yılanı sona bırakalım. Ne olur bıçak ver. Ağlarım bak.
<laughs> Ben de gene soğuk çağırdım.
Hadi lan. Oğlum vermiyor.
Salih bizimle eşitlendi mi bu arada?
Patlattı bizi, hayır. Salih mor çıkardı, biz pembe.
Bir tane daha mor çıkartırsam sizi geçiyorum.
Aç şunu moruk. Seni seçtim Pikachu.
Şunu ver.
Açtım.
Eğer bıçak vermeyeceksen
Verdi. Bıçak verdi.
bizim daha etkili kasalar açmamız gerek.
Görevde kullanmış.
Hadi be oğlum.
Bu son mu?
Bu son.
Prizmada son.
Tak. Tak.
Allah aşkına bıçak. Bıçkın istiyoruz, bıçkın.
Harbiden bıçak ver artık ama ya.
Aa mor geçiyor.
Tak tak verdi, güzel.
Şimdi geçtin mi sen?
Yok.
Niye?
Ben de çıkardım StatTrak.
Tamam.
Enayi. Oğlum bu çocuk harbiden enayi ya.
Üçüncü.
İki tane mor açtı. Hala da
Yok hacı yok.
Aa.
Tamam. Kaldı iki kasa, bunları da ben açıyorum.
Niye hangi biri
Yok, ikisi benim.
Basacak basacak.
İkisi benim.
Üçümüz bir Yok.
Hayır.
Pembeyi ver bari.
Dokunduğun
Sağ kasaya basacak, sadece anahtara basacak, sağ aça basacak.
her turdan sonra öyle bir dünya yok. Son kasa hacılar, aldım. Ya çek şu elini ya. Cenabet eliyle dokunup duruyor. Harbiden kasaların içinden geçti ya.
Çıkın patilerine lan.
Bak, bak, bak.
Kasaların içinden geçti ya.
Uğursuz hiçbir şey.
Bir tane sarı vermedi ya.
Bak.
Oğlum. Valve bize bok gönderdi arkadaşlar.
Adam bok göndermiş.
Yapacak bir şey yok.
Kaç santimiz kaldı?
Büyük battık. Ha? 56 tane kasaya da bir sonraki videoda Deniz sponsor oluyor arkadaşlar. Prizma 2 kasası açmaya devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.